Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizde mor lahana var. İlk önce mor lahanamızı bölüştürüp tenceremize koyuyoruz. Biraz zor olsa da. Ve kaynattığımız suyu da lahana tenceresinin içine koyup ve kapağını kapatıp on beş dakikalığına bekletiyoruz. Evet, on beş dakikamız da doldu. Kapağımızı açıp bakalım. Evet, renk iyice belirlenmiş. Elimize de bez alarak tenceremizdeki suyu bardağımıza dökelim. Rengimiz ortaya çıktı. Şimdi rengin nasıl değiştiğini gözlemleyelim. Evet, rengimiz değişti, pembe oldu. Yeni yılımıza yeni deneylerle gidiyoruz. Bir büyüğümüzden yardım alarak bunu deneyi yapabiliriz.